Lan şu spikerin sesini ben keseyim ya.
Harbi ya. Başımın etini yedi.
Çok fazla geliyor.
Dondu. Gel verse, gel verse. Buran verseye gelsene.
Of of of. Ağır oyuncu dediğin sana böyle sokar. 100, 103 Messi. 104 müydü? Hatırlamıyorum. 104 Messi.
Uf.
Ananı satayım.
Ronaldo. Sü.
Amına koyayım, Ronaldo tek başına attı lan golü.
Sü. Onun adı Ronaldo.
Resmen Messi'ye hodri meydana dedi.
Biat et lan. Biat edeceksin.
Etmeyeceğim lan. Bu arada bu Ronaldo'nun golünü kısa olarak atalım diyorum. Değil mi?
Tarım.
TikTok'a. Gençler bu arada TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Diyeceğim de TikTok hesabımız buradan daha gelişmiş olması.
Ah.
Elim kaydı. Elim.
Ronaldo.
Ananı satayım.
Maçı döndürdü. Buraya kısa bir video yapabilirim.
Ya oğlum.
Ronaldo.
Elim çarptı diye ikiyi de yedim ha Ronaldo'dan.
Ronaldo'nun adı.
Bu maç güzel gidiyor.
Onu kızdırmayacaktın.
Lan Messi ile bir gol attık. Gol sevinci yapan Ronaldo bize bindi. Kaç kaç Messi. Messi buna cevap gelmeli. Messi.